Merhaba arkadaşlar. Exchange'de yeni bir kısma geldik. Çok önemli bir noktaya geldik arkadaşlar. Burada Exchange iki bin ondan iki bin on altıya, oradan da iki bin on dokuza geçiş senaryolarını konuşacağız. Yani üst versiyonlara migration işlemi, Exchange'in üst versiyonlara upgrade edilmesi ve bunun kesintisiz bir şekilde veri kaybı olmadan gerçekleştirilmesi işlemlerini bu derslerde, bu kısımda, bu bölümde sizinle birlikte ayrıntılı olarak konuşuyor olacağız arkadaşlar. İşte bu kısmın bu ilk dersi en önemli kısımlardan bir tanesi. Hangi senaryo ile ilerleyeceğimizi, lab çalışmalarını nasıl gerçekleştireceğimizi ve bu geçişlerde nelere dikkat etmemiz gerektiğini bu derste anlatıyoruz. Lütfen dikkatle izleyin ve dinleyin efendim. İyi seyirler dilerim.
Şimdi geldiğimiz noktada Exchange'in güncellenmesi, üst versiyonlara geçirilmesi gibi işlemlere bakacağız. Yani Exchange'in upgrade diyebileceğiniz işte iki bin ondan iki bin on üçe, iki bin on üçten iki bin on altıya, sonra iki bin on dokuza, iki bin on dokuzdan sonra çıkacak versiyon örneğin iki bin yirmi iki ise, iki bin yirmi üç ise iki bin yirmi üçe gibi süreçlerin Exchange'de nasıl sürdüğünü, bu gelişimin nasıl Exchange'de sağlandığını anlatıyor olacağız. Çünkü yıllar boyu Exchange kullanan kurumlar var arkadaşlar. Örneğin kurum Exchange iki bin üçten beri Exchange kullanıyor. Siz hala Exchange iki bin üç kullanmasını bekler misiniz bir kurumun? Beklemezsiniz, değil mi? E, ama e, her seferinde Exchange'i formatlayıp yeniden kuracak hali de yok. Yıllarca gelmiş olan bir veri var, bir veri tabanı var. Formatlamak olur mu? Olmaz. Silmek olur mu? Olmaz. İşte o yüzden Exchange'de şu en önemli noktalardan, en önemli konulardan bir tanesidir. Yeni versiyonlar geldikçe Exchange'i yeni versiyona nasıl geçiririz, atlarız. Şu anki konumuz aslında tam olarak bu. Arkadaşlar bu kolay bir işlem değil. Yani e, bir kere sürece hakim olmak, her şeyi doğru yapmak ve adım adım ilerlenmesi gereken bir süreç. Çünkü biliyorsunuz Exchange Active Directory'ye entegre olarak çalışıyor demiştik. Yani Exchange'i üst versiyonlara geçirmeye çalışmak Active Directory ile paralel yapılması gereken bir iş. Yani ben Active Directory'yi iki bin üçte tutayım, Exchange'i iki bin on dokuz yapayım diyemezsiniz. Çünkü ne dedim size Exchange iki bin on dokuz için ön gereksinim olarak örneğin? Dedim ki Domain Functional Level iki bin on iki olacak dedim. E o zaman iki bin üç olması zaten söz konusu olamaz değil mi? En az iki bin on iki olması lazım. Yani sizin D C'lerinizin de en az iki bin on iki olması lazım. Yani bu süreç, Exchange'in üst versiyona geçirilme süreci tamamen Active Directory'nin geçiş süreciyle paralel yürütülmesi gereken, paralel düşünülmesi gereken bir süreç. İşte biz bu ders ve bundan sonraki takip derslerinde bu süreci konuşacağız ve bir uygulama senaryosuyla, e, konularımıza devam edeceğiz. Sonrasında da Exchange'in yedeklemesine geçebileceğiz arkadaşlar.
Ama önce bu kısmı hallediyor olacağız. Şimdi biz şöyle bir senaryodan ilerleyeceğiz. Onu çizerek anlatayım. Orada da konularımızı sürdürüyor olacağız. Şimdi bu işi en iyi anlatmanın ve en iyi göstermenin yöntemi uygulamayla paralel yapmak arkadaşlar. Hikaye anlatır gibi anlattığımızda bu geçiş sürecini kafanızda canlandırmanız zor. Hadi canlandırdınız, başınıza geldiğinizde her şeyin teoride olmadığı gibi görürsünüz, olmayacağını görürsünüz zaten. Biz şöyle bir örnekten ilerleyeceğiz. Exchange iki bin ondan alacağız işi. Ee, niye iki bin üçten almıyorsanız derseniz o çok eski arkadaşlar. iki bin üç iki bin yedi eski versiyonlar. O kadar geriye gitmeyeceğim. iki bin üçte iki bin yedi kullanan artık çok az kaldı. Size denk geliyorsa buradaki bilgilerinizle emin olun oradan da yükseltme işlemini yapabilirsiniz. Ben oradan almayacağım. O çok eski, zamanımız da yetmez zaten onun için. O yüzden işi iki bin ondan alacağız. Ve tarihi iki bin on dokuza getireceğiz. E X C iki bin on dokuza. Yani iki bin ondan bir sistemi iki bin on dokuza nasıl geçiririz'i göreceğiz. Dile kolay, az değil. dokuz yıllık bir süre söz konusu. iki bin on eski bir işletim, eski bir Exchange Server sürümü. iki bin on var arada. Sonra iki bin on üç var. iki bin ondan sonra geldi. Sonra iki bin on altı var. Sonra iki bin on dokuz var. Yani arada ciddi süreçler var. İki versiyon Exchange var arada. Yani biz bu sistemde aslında bir, iki, üç, dört nesil Exchange'i bir arada görüp ve iki bin on dokuza geçireceğiz. Yani amacımız bu olacak. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Ana amacımız bu. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir iki bin on Active Directory yapısı ve Exchange yapısı hayata geçireceğiz. Sonra bunun güncellemesini yapacağız. Bakın, Exchange versiyonları çıktığında en eski hangi versiyondan geçirebileceğinizi Microsoft size söyler. Microsoft iki bin on dokuz diyor ki iki bin on dokuz içinde eğer Exchange iki bin on dokuza eski versiyonlardan geleceksen minimum iki bin üç, iki bin on üç olmalısın diyor. Yani Microsoft şunu söylüyor: Exchange iki bin ondan sen pat diye Exchange iki bin on dokuza geçemezsin. Böyle bir şey yok diyor. Yapamazsın diyor. Bunu desteklemiyorum. Not supported. Arada durak olarak ya iki bin on üçte olma, kullanmalısın ya iki bin on altıyı kullanmalısın diyor. iki bin on üçten destekliyorum diyor. İstersen iki bin on üçten iki bin on dokuza geçersin diyor. iki bin on altıdan da iki bin on dokuza geçebilirsin diyor. Ama iki bin ondan olmaz diyor. İşte bu bizim kısıtımız. Bunun çözümü de yok arkadaşlar. Not supported. Olmaz mı? Olmaz. Yani bu not supported dedi mi Microsoft, o iş bitmiştir.
Yani aktarmalı uçacağız illa ki.
Evet. Biz ne yapacağız? O yüzden Önce buraya bir geleceğiz. Buradan da buraya geleceğiz. Mantıklı olan da bu. Yani iki bin ondan iki bin on üçe geçip iki bin on dokuza geçmeye gerek yok. iki bin ondan iki bin on altıya atlayıp iki bin on dokuza geçebilirsiniz. Eğer bir kurum bu kadar geride kaldıysa, dokuz yıl geride kaldıysa bu atlama senaryosuyla işe devam etmelisiniz. Ha iki bin on üçünüz varsa sıkıntı değil, direkt yapabilirsiniz. Ee, bunun da örneğini anlatıyor olacağım zaten size bu senaryo dahilinde. Neden Microsoft'un durumu böyle? Çünkü diyor ki Microsoft iki bin on dokuz için diyor ki ben minimum Windows Server iki bin on iki Domain ve Forest Functional Level isterim diyor. Ama iki bin on iki bin sekizde de çalışabiliyor örneğin. O yüzden not supported, desteklemiyorum diyor. Nedeni bir nevi bu. Bir de buradaki Exchange kodları ve Exchange yapısıyla buradaki Exchange kodları ve Exchange yapısı birbirinden oldukça farklı. Ee, böyle olduğu için de bir nedenden dolayı bunu söylüyor. Yani direkt geçiş senaryosuna izin vermiyor dersek doğru söylemiş oluruz efendim. Şimdi bunu anlattıktan sonra senaryomuzu uygulamaya başlayacağız. Ee, bunun için bir Exchange iki bin on ortamı kuracağız sizinle. Bu şekilde Exchange iki bin on kurulumu da görmüş olacaksınız. Orada birkaç tane mailbox oluşturacağız. Bir lab ortamı yaratacağız. Sonra iki bin on altı Exchange'i kuracağız. Mailbox'larımızı iki bin on altıya taşıyıp iki bin ondan tamamen kurtulacağız. Sonra iki bin on altıdan da iki bin on dokuza geçip iki bin on altıdan kurtulacağız. Ve, e, güncel bir sisteme kavuşmuş olacağız arkadaşlar. E tabi bu böyle anlattığımız kadar hızlı olmayacak. Arada problemler çıkabilir. Problemleri çözmemiz gerekebilir. Ve kurulumlar da çok fazla var zaten. O yüzden bu süreç uzun bir süreç olacak. Onu söyleyeyim. Bu laboratuvar uzun bir çalışma, uzun bir süreç. Ama planımız bu. Bunun için elinizde ne olması lazım? Exchange iki bin on kurulum dosyaları. Eğer bu laboratuvarı ben de kendi ortamımda yapacağım diyorsanız, offline izleyecek arkadaşlar için de konuşuyorum. Canlı takip edenler için de Exchange iki bin on kurulum dosyalarınız olsun. Lazım. Windows iki bin on iki I S O'nuz olsun. Lazım. Çünkü iki bin on, Exchange iki bin onu Windows iki bin on ikiye kuracağız. Üçüncü olarak Exchange iki bin on altı kurulum dosyalarınız olsun. Dördüncü olarak Windows iki bin on altı dosyalarınız olsun. Yani I S O'su olsun. Exchange iki bin on dokuz olsun diyeceğim ama o zaten var. Şu ana kadar onu kullandık ama olsun. Exchange iki bin on dokuzunuz olsun ve Win iki bin on dokuzunuz olsun. Bunlarınız varsa bu laboratuvarı yapabilirsiniz. Hepsini internetten, Microsoft'un sitesinden eval olarak indirebiliyorsunuz. Ben hepsini indirdim. Bu ikisi zaten vardı. iki bin on altı benim OneDrive'ımda da var. iki bin on iki yoktu. Microsoft'tan yüz seksen günlük sürümünü indirdim. iki bin on yoktu. Microsoft'tan indirdim. Exchange iki bin on altı yoktu. Microsoft'tan indirdim. Ee, siz de bunları indirebilirsiniz. Ki buradan buraya atlayabilin, buradan da buraya atlayabilin. Bunlar ön gereksinimlerimizdi arkadaşlar. Şimdi Geldik o zaman bu işi uygulamaya. Ee, dediğim gibi uzun soluklu olacak. Uygularken aynı lab ortamını şöyle kullanacağım. Ee, yine e, E S X i sunucumu kullanacağım burada. Exchange eğitimini E S X i üzerinden sürdürüyorum biliyorsunuz. Siz daha önce bu dersi nasıl Hyper-V'de takip ettiyseniz yine oradan devam edebilirsiniz. Burada tabii e, buradaki sunucularım, yer problemim de var benim e, diskimde. E, ondan dolayı buradaki sunucuları ben sileceğim. E, sonuçta bu sunuculara bir daha ihtiyacım olmayacak. E, çünkü veyahut da şöyle yapabiliriz aslında. Bir Exchange'leri silebilirim. D C'yi bırakabilirim. Öyle bir ortam yapabiliriz ya da eskiden geleni koruyabiliriz. Diskiniz varsa dursun. Yeriniz yoksa silin. Ben e, yer sıkıntım olduğu için e, silmeyi düşündüm. Sileceğim. Onun dışında silmem için çok da bir gereklilik yok açıkçası arkadaşlar. Ama şöyle bir önce shutdown ediyorum hepsini. Şunu da shutdown ediyorum. Şunu da shutdown ediyorum. Bunu da shutdown ediyorum. Diğer diskime taşıyabilirim ama o da zaman alacaktır. Kullanmayacağım şeyleri sileceğim o yüzden. Da sileceksek power off yapalım. Niye bekliyoruz ki? Power off, power off. İnsan kıyamıyor silmeye, değil mi? Bana öyle oluyor. O kadar uğraştık yani. Bir sürü yer açılması lazım. altı diyor. Ha, free iki. Tamam, şimdi oldu. Bu da Exchange dosyasıdır. Bunu da sileyim. Öbür tarafta var zaten. Evet, bu da gitti. O tertemiz oldu arkadaşlar. Evet. Burayı da depo olarak kullanıyorum. Bu yavaş bir disk arkadaşlar. Denedik bundan önce. Sanal makine çalıştırınca çok sıkıntılı olabiliyor. Şimdi arkadaşlar iki bin on kurulumu yapacağız. Ee, iki bin on kurulumuna şimdi geçeceğim. Ee, Exchange iki bin on kurulumu. Tabii Exchange iki bin onu kurabilmemiz için öncelikle bir Active Directory ortamına ihtiyaç var. Çünkü Exchange iki bin on dokuzda anlattığım Exchange'in Active Directory'ye entegre çalıştığı ve domain'e dahil olması gerektiği hiçbir zaman değişmiyor. Tarih boyunca değişmedi. O yüzden de, e, aynı kurallar bunun için de geçerli. Exchange iki bin on dokuzda ne anlattıysam Exchange iki bin onda da domain ortamı olacak. Exchange kurulacak makine domain'e dahil olacak. Mümkünse D C olmayacak. D C'ye kurmuyoruz Exchange'i. Kurulabiliyor. Tavsiye etmiyoruz. Aynı şeyi bunun için de söylüyorum. Ee, Exchange iki bin on Windows iki bin sekize de kurulabilmekle birlikte biz Windows iki bin on ikiye kuracağız. Çünkü iki bin sekiz bayağı eski kaldı arkadaşlar. Ya onu bulmanız da zor, görmeniz de zor sanmıyorum. O yüzden biz kurulumumuzu Windows iki bin on iki üzerinden sürdüreceğiz. O kadar eskiye gideceğiz. Oradan geri getireceğiz. D C'yi de iki bin on iki yapacağım. E, paralel olsun diye. Diğerini de iki bin on iki diğeri dediğim <clears throat> Exchange'i de iki bin on iki üzerine kuracağım efendim. iki bin on iki dosyalarına ihtiyacım var. Burada şu dosya Exchange, pardon Windows iki bin on iki Exchange'i de atarız. Daha atmadım bunu buraya. Önce bunu kuracağımız için. Şimdi kurulum için, e, New Virtual Machine'i başlatıyorum. Önce tabii ki D C kuracağız. S R V D C bir iki bin on iki diyelim de anlaşılsın. Çünkü bayağı iş yapacağız. Buraya geldiğimizde de arkadaşlar versiyon olarak R iki kullanacağız tabii. Windows iki bin on iki R ikiyi tercih ediyorum. Data Store bire atacağım. Yani bakayım. Tekrar seçeyim. Böyle yapmışım galiba. Çünkü burada iki bin on iki R iki görünmüyor, haklısınız. iki bin on iki R iki seçiyorum. iki, R iki yok, iki bin on iki seçiyorum mecburen. Çok da önemi yok zaten bu arada. Ayarlarını yapıyor sadece. Sonradan değiştirebiliyoruz. Data Store olarak biri kullanıyorum. dört bin doksan altı RAM veriyor. Bu D C olacak. Gerçi RAM'imiz bol ya. dört bin kalsın. Cimrilik etmeyelim. Diskimiz kırk gigabayt olsun ama thin olsun. RAM'i de daha performanslı olabilmesi adına RAM'i rezerv ettiriyorum makineye olduğu gibi. Bu D C olduğu için çok önemli değil ama RAM'im bol, bir de daha stabil, hızlı çalışsın istiyorum. İşler yavaşlatmasın, o yüzden öyle yaptım. Exchange'de ama mutlaka birkaç defa denedim. Mutlaka şey seçin arkadaşlar. Rezerv ettirmek. Evet, start verebiliriz makineye. iki bin on ikiyi açtım. iki bin on ikinin kurulumu yapacak. Bunu D C yapacağız arkadaşlar. Hemen şuradan Türkçe Q install iki bin on iki R iki Data Center ve Core seçmiyorum arkadaşlar. G U I seçiyorum. Devam ediyorum. Evet. iki bin on iki için kurulumumuz başladı. S-, S S D disk hızlı kurulacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi kurulumunu bekleyelim. O arada da kurulunca tekrar devam edelim. Bu dersi noktalayalım.